Selamlar arkadaşlar. Bugün dünya mutfağından güzel bir yemek yapmak istiyorum. Ravioli. Ravioli İtalyan mutfağının sevilen bir yemeği ama ben de bugün de iki üç defa yaptım daha önce. Ama bugün de sizler için yapmak istedim. Evet, ravioli. iki buçuk su bardağı unum şu anda hazır. üç tane tavuklarımdan sabahleyin aldım, yumurtalarımı da kırdım. iki çorba kaşığı su, bir çay kaşığı tuz. Ve yavaş yavaş da hamurumu yoğurmaya başladım arkadaşlar. O kadar fazla malzemesi yok. Ve içine de iç harç olarak da e, maydanozlu peynir kullanacağım arkadaşlar. Yani başka bir başka bir malzemesi yok arkadaşlar. Ben yavaş yavaş böyle hamurumu da yoğurmaya başladım. Evet arkadaşlar, ravioli hamurunu yoğurdum. üç, üç yumurta, iki buçuk su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı da su kullandım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra böyle arkadaşlar streç filmle kaplıyorum ve on dakika bekletiyorum. on dakika içinde ben de peynirli maydanozlu harcını hazırlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakika beklettikten sonra ravioli hamurumuzu yavaş yavaş ben böyle açmaya başlayacağım arkadaşlar. Hamurum desterim kıvamı aldı. Evet, üç yumurta kullandım, iki buçuk su bardağı un, bir çay kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı da su kullandım arkadaşlar. Bu kadar. Yavaş yavaş bunu biraz oklavayla açmam lazım ki içine e, böyle hazırladığım peynirli ve maydanoz harcım var. Sonra yavaş yavaş fırına, şey, ocağa geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oklavamla açtım bir tane hamurumu. E, yavaş yavaş da onları böyle keseceğim. Kestikten sonra da içerilerine peynirli harcımdan, maydanozlu harcımdan düzelttikten sonra yavaş yavaş ocağıma geçip fokur fokur kaynayan su içinde e, onları içine bırakacağım ve pişmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi ravioli, ravioli için e, böyle peynirleri içine koyduktan sonra peynirli maydanozlu harcım arkadaşlar. Güzel sarıyorum. Bohça biçiminde yapıyorum onları. Biraz sonra da yavaş yavaş da ocağa geçeceğim. Çünkü ocağımda da suyun fokur fokur şu anda kaynıyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ocağıma geçtim ve ravioliyi böyle fokur fokur kaynayan suyun üzerine atmaya başlıyorum arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Raviolilerim hazırlandı. Muska biçiminde onları hallettim. Hallettikten sonra zaten böyle görüyorsunuz. Ee, yavaş yavaş da onu kaynar suya attım. Ve oradan çok böyle fokur fokur kaynadıktan sonra beş dakika sonra çıkaracağım. beş dakika evet kaynama sürem var. beş dakika sonra çıkaracağım. Evet, diğer taraftan da çeri domateslerim vardı arkadaşlar sosu için ravioli'nin. E, çeri domatesi derin dondurucudan çıkardım. Çözdürdükten sonra zeytinyağı, çeri, e, çeri domateslerimi ve sos yapmak için bir de kekik kullandım arkadaşlar. Şu anda onu da hazırlıyorum e, ravioli için.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş raviolem olmak üzere. beş dakikadan beri fokur fokur kaynayan su da onları şu anda kaynatıyorum. Daha beş dakika sonra çıkardıktan sonra özel yaptığım çeri domateslerimi yazın ince ince kıymıştım. Onların üzerine koyduktan sonra özel zeytinyağı, kekik ve çeri domatesleri güzel pişirdikten sonra özel bir sos tabağı hazırladım. Ve daha sonra da burayı e, pişirdiğim raviolileri koyup servis hazırlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün mis gibi bir ravioli yaptım. İtalyan mutfağı ve dünya mutfağından bir tat denemek istedim ki daha önce iki defa yaptım. Bugün de üçüncüyü sizler için paylaşmak istedim. Evet, Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.